Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Denklem denkleştirme. Denklem denkleştirmede altın kural nedir? Bu okun sol tarafındaki element sayısıyla sağındaki element sayıları aynı olacak. Diğer bir kural, denkleştirmeye neyden başlayacağız? Nereden başlayacağız? Böyle tap ortadan başlasak olur mu? Ee, olmuyor. Bir. Metal, ametal, hidrojen, en son oksijen sıralamasından bir mahomuz var. Önce metaller, sonra ametaller, sonra hidrojenler, en son oksijenler. İki, bir de C H O sıramız var. Genelde organik bileşiklerde, yani şunda. Bu denklemi denkleştirirken önce C'leri, sonra H'leri, en son O'ları denkleştireceğiz. Metal ametal olanlarda önce metalleri, sonra ametalleri, hidrojenleri, en son oksijenleri. Yani senin anlayacağın oksijenleri en sona bırakıyoruz. Şimdi birinci denkleme baktığımızda N iki artı H iki N H üç. Ya arkadaş burada iki tane azot var değil mi? N iki diyor. Buranın iki tane azotunun olması için sen başa şöyle kocaman bir iki yazıyorsun. Şöyle aralara yazmak yok. Ya hocam şuraya bir N iki yazsaydık meseleyi çözerdik. E, olmuyor. Sonradan yazılan bütün sayılar başa yazılıyor. Aralara sayı sıkıştırmaca yok. Şimdi sen ikiyi buraya yazdıktan sonra ne oldu? Şöyle bir parantez gibi düşünürsen bunu iki N yaptın. Yani N'ler tamam. Sıra hidrojenlerde. Bu iki ile bu üçü çarpacaksın. Bak parantez gibi düşünürsen şöyle dağılma özelliği varmış gibi. Şu iki ile üçü çarparsan sağ tarafta, yani girenler kısmında hidrojen altı tane oldu. Senin burayı altı yapabilmen için ne yapman lazım? Sen de buraya kocaman bir üç yazacaksın. üç çarpı iki altı olsun diye. Birinci denklem denkleşti. Gelelim ikinci denkleme. Bak her zaman hidrojenler oksijenlerden önce. Değil mi? Görüyorsun, hidrojenler oksijenlerden önce. Bakalım. Hidrojen iki, hidrojen iki. Oo süper. ikiye ikiler. Oksijen iki, oksijen bir. Abo. iki hakkın var. Bir şuraya bir bölü iki de yazabiliyorsun. Yani yarım. Yani buçuk da yazabiliyorsun. bir bölü iki ile ikiyi çarptığın zaman bir oluyor ya. bir, bir eşit olsun diye ne yapabilirsin? bir bölü iki de yazabilirsin. Bu da bitti.
Gelelim organik bileşik, yani karbon ve hidrojenli gördüğümüz zaman sıralamaya bak. Önce C'ler, sonra H'ler, sonra O'lar. Girenler bölümünde C dört tane. Çıkanlar bölümünde C'nin dört olması için şuraya dört yazayım mı? Ha, yazmıyoruz. Sonradan yazdıklarımızı başa yazıyoruz. Hem de kocaman. Karbonlarım tamam. C'ler tamam. H'lerde sıra. Girenler bölümüne bak. Burada babalar gibi bir H on var. Hidrojen on. E burada H iki. Buraya ne yazıyoruz? Kocaman bir beşlik yazıyoruz. Sebep beş kere iki on olsun. Hidrojenler de eşit olsun. Bu tamam, bu da tamam. Geldik O'lara. Şimdi sayı yazdık ya, bir daha oynamıyoruz. dört çarpı iki sekiz. beş çarpı bir beş. sekiz artı beş on üç tane. on üç oksijen var girenler bölümünde. Buranın on üç olabilmesi için düşünüyorum, taşınıyorum. altı yazsam on iki oluyor. yedi yazarsam on dört oluyor. altı buçuk yazmalıyım. altı buçuk çarpı iki on üç yapıyor. Ama biz kimyada altı virgül beş olarak yazamıyoruz bunu. altı buçuk bu normalde. Bunun yerine on üç bölü iki yazmalısın. Yani buraya on üç bölü iki yazıyorsun. Şu iki ile iki zaten birbirini sadeleştirecek. Bunu da unutma. Bak ne oldu? Oksijenlerde on üç oldu. Yani altı buçuk. Mesela iki buçuk lazım ya sana. beş bölü iki yazıyorsun. üç buçuk lazım olduğunda yedi bölü iki yazıyorsun. Bunda anlaştık. Şimdi gelelim diğerine. F E iki O üç artı hidrojen F H O H O. Bu durumda da metallerin önceliği var. Ya biliyoruz ki demir bir metal. Tamam, demirden başlıyoruz. Bakınız iki tane demir. iki olabilmesi için sen şuraya kocaman bir iki yaz. Demirler tamam. Sonra bak sıralamayı unutma. Demirler tamam, sonra hidrojen. Burada iki. E burada da iki. Hidrojenlerim tamam. Değil mi? Hidrojenlerim tamam. O'lara bakalım. O'lara bir bakalım ne olacak. Bakınız üç burada, bir burada. Ana. Olmadı. Şuraya mecburum üç yazmaya, doğru mu? Şuraya mecburum üç yazmaya. Buraya üç yazdım da bir şeylerin ayarı bozuldu. Dikkat ettiniz mi? Oksijenleri denkleştirirken hidrojenleri bozdum.
Bak burada altı oldu. Burada iki. O halde buraya da üçü yapıştırırsam hah şimdi oldu diyorsun. Tamam mı? Ya kaçmayacak. Bir şeyi gözden kaçırmayacaksın. Sol taraf sağ taraf ille de eşit olacak. Ha? Oldu mu? Demir ikiye iki, oksijen üç. Şöyle çarparsan üç. Burada hidrojenim altı, burada hidrojenim altı. Oldu da bitti maşallah. Tamam mıdır? Bak Maho kuralını unutma. Bir de burada bir C H O sıralaması var. Bunları karıştırmadığın zaman denklem denkleştirme senin hı, en sevdiğin oyuncağın olacak. Diğer videolarda görüşürüz. Kendine iyi bak.